Karşılaşma bulundu. Karşılaşma bulundu.
Of, heyecan sardı.
İyi geceler arkadaşlar.
İyi geceler.
Of, heyecan sardı.
İyi geceler arkadaşlar.
Bence bir tane de gözcü oldu mu takım efsane. Bence bir tane de gözcü oldu mu takım efsane.
Kamikaze hadi be kardeşim ya. Kamikaze hadi be kardeşim ya.
Reis'in hiç sabrı yok. Patlamalarının geçmesini bekleyin. Sonra hemen saldırın. Hızlı hızlı. Bomba! Orada. Yük kalmadı.
Burada adam var.
Neresi tam olarak? A.
Orada.
A kapı. Cypher şey yaptı. Kamera. Neon çık burada.
Gelin.
Spike A'da düştü.
Bacını sikeyim ya.
Dönüş ihtimali %96 mı?
İşaretinde.
Short geliyor.
Burası.
Omen orada. Sage de orada.
Dolduruyorum. Kuvvet işareti kur.
Vurdum Raze'e kafadan 78 dedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
120 canı var.
Anne.
Uy, güzel vurdu kanka.
Oyun oynuyorum da abi. Ne? Ev ev.
A'da neler yaşandı?
Şifacılığımın ne kadar can sıktığını şimdi anlıyorum.
Ben kaçar.
Eko alalım bence.
Evet anne. Evet evdeyim evde. Bilgisayar. Aynen öyle. Dur baba geldi bekle.
A'da ses var.
Ağaçlar aya girdi.
Gelin gelin aa koş.
Mid'den short giriş var gibi gözüküyor.
Bomba! Hadi hadi hadi.
Dönüyor olabilirler.
Efendim baba. 10 kere aradım seni oğlum. Vallahi. Kullanıcı meşgul. Meşgul.
Orada.
Son 30 saniye.
Biri girdi Cypher site'da.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Çöz.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
İzlemeye devam edin.
Dolduruyorum.
Birazdan başlıyorum. İlk yayınım, kusura bakmayın.
Görüşü avantajımıza kullanalım.
Oğlum şey Vandal malzeme gelsin çok iyi ya.
Ne Vandal Kronomi var, ister misin?
Kral Kronomi benim ana hesabımda var da Kronomi ile Blue Blue seti var ya. Bu yan hesap bunda hiçbir sikim hiçbir şey yok.
Blok bloğu ben de seviyorum. Ne var ne var, gel bakayım.
Güzel. Cesur Yürek buldum yerden çok iyi.
Oo, en sevdiğim.
Oğlum ben de çok seviyorum. Kronomi'den vallahi bıktım artık.
Kanka Kronomi oyna. Daha iyi.
Sarmıyor değil mi? Sonra
Bak.
çok iyi Cesur Yürek ya.
Of.
A'da düşman var. Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar
Info var mı?
Aa,
like atar mısınız? Yorum yazar mısınız lütfen? İzleyen ikinci kişi.
A'da düşman var.
Yorum yazar mısınız?
Duman indi. Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
dönecek bunlar ya.
Az kaldı.
Hadi hadi hadi.
Spike burada.
Spike B'de düştü.
Ananı sikeyim ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Tuzağımı buldular.
Benim ikisi de B'de ya.
İnfo var mı?
B'deler kanka.
Hemen geliyorum.
Son 30 saniye.
Yakaladım.
Spike yerleştirildi.
Ha gördün. Hemen solunda. Brim. Hemen solundaki altta. Aynen. Hemen o sol altta. Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Info da veriyordum.
Allah'ım sıkıntı yok.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Kafes tetiklendi.
Mermini değiştir. MTNT helal.
Kötüleri vuruyoruz. Alın size taktik.
Şerif'te skin olan var mı? Şerif skin olan. Şerif skin olan. Sesim geliyor mu baba?
Geliyor kral.
Şerif skinim var benim.
Ver istesene.
Bende yok. Vandal var mı reis sende?
Var mı bana alan? Sağ ol.
Eyvallah.
Bomba!
Yine yine yine. Saytan çıkmayın.
Dolduruyorum.
Riyad geliyor. 52 Reyna.
İşi bitti. Ben kaçar.
Yorum yazar mısınız arkadaşlar?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı bacını sikeyim ya. Kaçamadım.
Spike yerleştirildi.
Please like.
Bombaları yiyince kaçışacaklar. Hepsini tek tek avlarız.
Kanka şimdi Phantom aldım izle.
Reis anlatsana.
Var mı bana alan? Sağ ol. Ben kaçar.
Bu kadar rahat girmemeleri lazım ya.
Kanka benim hatam ya. Sebebini söylüyorum. İlk defa yayın açtım.
Av başladı.
Ve
Tuzağımı buldular.
Short var.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
C.
B kuruyor.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya hacı SC alsak soldan vuruyorlar.
Ananı sikeyim. Orası çocuk sen ne işin var orada?
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden. <laughs>
Gaia Vandal bizim takımda mı?
Gaia Phantom var bende.
Atabileceğim mi?
Hızlı hızlı.
Phantom oynayak ya.
A var mı? Ne var?
Orta. Şu an A yok.
B'ye girme çabası var.
Short var.
Bomba!
Ah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Ne ya?
Ya.
Kanka
Sıkıntı yok kanka, her maçı kazanacağımız diye bir kural yok ki kanka.
Cypher'da double pick yapsaydım mükemmel olurdu ya.
Elimde klasik olmasaydı yapardım da.
Spike yerleştirildi.
Tereddüt yok. Hazırız.
Tekrar atabileceğim mi?
Bu bana lazım. Müteşekkirim.
Ben kaçar.
Neon ultinle girelim mi?
Orada.
Buradalarsa girelim.
Burası. Hadi hadi hadi.
Abi adam bir OP oynuyor.
Burası. Hızlı hızlı.
İndi.
Neon gördüm seni.
Spike A'da düştü.
Kafes tetiklendi. Tuzağımı buldular.
Güzel.
Kafes tetiklendi.
Please like.
Vurdum.
Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Göze geldin.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka 10 can.
Tamam aldı. Sakin. Nice bro. Ofisini alsana. Nice.
Reis, plan şu. Neyse, patlatmaya devam etsin.
OP'yi kim istedi?
Ben istemiyorum.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Keşke beşinci burada olmasaydık.
A mı?
Aha. Hoş.
Ben kaçar. Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız?
Yük kalmadı. Dolduruyorum.
A'da düşman var.
Silah var.
Niye dom aldınız arkadaşlar?
Sage hepsi önünde var ya.
İyi denemeydi.
Spike yerleştirildi.
Görevin daha bitmedi.
Ne kaçırdım?
Direkt ben side'a zıplıyorum, bilginiz olsun.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
98 side. Ya nasıl olur birader ya.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Hızlı hızlı. Bomba!
Fena.
Çanta yolda.
122 Omen.
Aa, gelsenize.
Helal lan sana.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Kuvvet işareti burada. Dibine.
Spike yerleştirildi.
Cızbız.
Dünyalarını karartalım.
B bro.
Hadi hadi hadi. Ortada düşman var.
Tuzağımı buldular.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Henüz göremesem de hazırlandıklarını hissedebiliyorum.
Hadi hadi hadi.
Bomba!
Tuzağımı buldular.
Benim kopya ben kaçar. Kafalara dikkat.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Yanlışlıkla bir bok yedim ben.
Bunda OP var galiba.
Bırakın gelsin o zaman.
Hadi lan ne at? Ay ya.
<laughs>
Oğlum korktum lan.
Bu yarının son turu.
Hadi hadi hadi.
Dedim bakalım izleyeyim biraz ne yapacak.
9 dakika, 8 dakika.
Var mı bana alan?
Neon droplasana sonra zaten.
Gidelim. Sağ ol.
B gelir B.
Av başladı.
Lan aa, koş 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 koş.
Koş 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 koş. Helal lan sana.
Ananı sikim kaçamadım Ya.
be.
Kaçamadım.
Bomba!
109'da raise vurmuşum bu arada.
Bilebilir.
Aç.
Be yapma be.
Dikkat dikkat.
Raise 109 2 mermili.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum 34 vurdum.
Ah.
Nasıl 109?
109 valla. 109 artı 34 kaç yapıyor? Ölmeye yetmiyor ki.
Ha doğru.
<laughs>
<laughs>
Taraf değiştiriliyor.
Bizim matematik yetmedi abi.
Yaşlandık be. Bu iş bitince dizlerim ağrıdan kopacak.
3 body atmışım ben ona.
Bura 7 dakika sonra beni izlemeniz lazım. Hatta bekleyin.